Sayın Genel Başkanım, bayramınız mübarek olsun. Hayırlı bayramlar olsun. Efendim, bayram mesajı alabilir miyiz sizden?
Sizlerin de değerli basın mensubu arkadaşlarımızın mübarek Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah daha nice bayramlar nasip etsin temennisinde bulunuyorum. Tabii mübarek Kurban Bayramı'nı millet olarak çok büyük bir üzüntüyle karşılamaktayız. Arife günü dahi bir Mehmetçiğimiz katledilmiş, şehit olmuştur. Bayram sürecine yaklaşırken çok sayıda polis kardeşimiz, Mehmetçiğimiz, korucumuz ve vatandaşımız şehit edilmiştir. Bu sebepten dolayı büyük bir burukluk içerisinde, üzüntü içerisinde millet olarak bir bayramı daha idrak etmekteyiz. İnşallah bayram sonrası bayramın ulvi bütün değerleriyle birlikte kaynaşma, yakınlaşma, kardeşçe yaşama arzusu öne çıkmak suretiyle Türkiye'de bu acı günlere son verilmesi gerektiğini inanıyoruz. Terörle mücadele kesintisiz devam etmeli ve artık anlaşılmıştır ki terör meselesi Türkiye'de birilerinin söylediği gibi Kürt meselesi değildir. Türkiye'yi bölmeye yönelmiş bir ihanet şebekesinin başta Kürt kardeşlerimiz ve milletimizin bütün fertlerine yapılan saldırıdır. Bunun kökünün kazınması lazımdır. Ve Türkiye'de bir arada yaşamayı kuvvetlendirebilecek bir kardeşlik şuurunun geliştirilmesinde yarar vardır.
Efendim terör meselesinden bahsettiniz. Hatırlayacaksınız 7 Haziran seçimlerinden önce Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan 400 vekil verin bu iş huzur içinde çözülsün demişti. Yine önceki gün efendim bir açıklama yaptı. Eğer milletimiz terör istemiyorsa 1 Kasım'da ona göre düşünsün ifadesini kullandı. Nasıl değerlendirirsiniz?
Çok yanlış konuşuyor. Sayın Cumhurbaşkanı kendisine bir çeki düzen vermeli. Sözlerinin nereye gittiğini iyi anlamalı. Ben merak ediyorum. Her gün vatanın bir köşesinde bir aile büyük bir acıyla karşı karşıya kaldığında, anaların ağladığında, feryatların dillendirildiği bir ortamda evde nasıl uyuyor? Çocuklarıyla beraber bir akşam yemeğini nasıl geçiriyor? Hiç mi vicdanı sızlamıyor bu adam? Kalkmış 550 tane milletvekili. Ne yapacaksın sen Cumhurbaşkanı olarak milletvekilliği? O bakımdan sonu felaket Sayın Cumhurbaşkanı. İyi gitmiyor. Evet.
Efendim, geçen haftaya damga vuran olaylardan biri de HDP'li iki bakanın seçim hükümetinden istifa etmesiydi.
Evet.
Bir değerlendirmeniz olur mu?
Onun değerlendirilecek hiçbir tarafı yok. Seçim Yapmak için her yolu denediler. Şimdi de beraberce bu hale gelen bir Türkiye'de ortaklarıyla bana göre göstermelik bir ayrıcalığa düşmüş oldular. Bunun sonunda ya bir pazarlık yapılacak veyahut başka şeyler gelişecek. Evet, takip edecek.
Efendim, Başbakan ortak deklarasyon çağrısı vardı. İşte siyasi partiler seçim dönemi boyunca bayrak asmasın, gürültü olmasın ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a herhangi bir
Sayın Başbakan'ın çağrıdan başka bir gündemi yok. Kendisi çağrı yapacağına terörle mücadelede kararlılık göstersin. Bize ne çağrı yapacak? Bizim hayatımız teröre karşı mücadeleyle geçiyor. Bizi davet edip de ne yapacak ya?
Efendim bir de Cizre'de sandıkların birleştirilmesi yönünde bir karar alındı, ortaya çıktı ama daha sonra YSK Başkanı yetki bizde, ilçe seçim kurulu bu konuda karar alamaz dedi.
Yapamıyorsa iktidarı versin bize. Evet.
Siz bu tartışmaya nasıl bakarsınız efendim?
Efendim, Cizre'de 8 gün süren ve silahlı kuvvetlerle, emniyet güçleriyle, halkla beraber PKK'nın bir çatışma ortamı var. Burada 3 mahalleye PKK'lılar hakim olmuş ve her tarafı kazmak, dinamitlemek, silah depoları haline getirmek suretiyle bir tavır ortaya koymuşlardır. Buna son verilecek yerde bu 3 mahallede seçim yapılamıyor diye bir gerekçeyle orada sandıkların kaldırılıp bir başka yere nakli, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin topraklar üzerindeki hükümranlık haklarının bir kısmını seçim bahanesiyle terk etmek demektir. O hakim kimse görevden alınmalıdır. Ve savcılar harekete geçmelidir. Evet.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Tamam.